Bakır. Bakır, demir ve çinkodan sonra vücutta en bol bulunan üçüncü eser elementtir. Birçok enzimin bileşenidir. Kırmızı ve beyaz kan hücreleri üretmek için gereklidir. Vücudun demiri verimli kullanmak için de bakıra ihtiyacı vardır. Gıdalarda bol miktarda bulunması ve kolayca emilebilmesi nedeniyle bakır eksikliği oldukça nadir görülür. Bakır hangi besinlerde bulunur? Kabuklu deniz ürünleri, karaciğer, böbrek, fındık ve kepekli tahıllar bakır içerir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.